Seyhan. Saman ayın 27'sinde indirdim samanı. 27'si az saman vardı. Hadi de 28'i. Kalanını verdim.
Patlıcanları maşallah anne büyümüş.
<coughs>
Patlıcanlar yapraklar yukarı doğru çıkmış da patlıcan.
Ayın bugün 4'ü değil mi?
Ha bak bıraktı.
Bilmiyorum ben bakacağım.
Sabahtan varalım dedim.
Seyhan'ın su yoksa su doldurayım.
Yarın.
Oo baba elmanda var ha.
Bu sene bayağı var.
Bayağı var anne elmada.
Ha.
Seyfo sağ olsun alır ağırdan çıktı.
Evet. Tavukları ovarayım da ondan sonra.
Günaydınlar Seyfo Hanım.
Günaydın.
Hadi.
Parmağınızla danaya su içiriyorsunuz ya.
Ben ne yapayım, çok nazlı benim bana. Salatalık alayım orada. Kahvaltıya. Biberlerim de çiçek.
Ha iyi ya, hortum su taşıyor burada.
Doldu mu?
Dolmuş.
Yağmur bunlara yaradı mı öyle?
Tabii canım, yağmurun bahçeye faydası var. Bu sene çok şükür kuraklık olmuyor anne. Seyfo'nun patlıcanları çiçek açmış. Ay, çok sivri var burada. Hı. Evet, Emine annem görmesin bunları.
Aha salatalık var.
<laughs> Bak Emine anne büyüdü.
Ah. Elinde ne var?
Şeyin anahtarı var ya arabanın. Gelecekmiş bu bahçenin kıyına oturacakmış.
Gelsin. Ben oturacağım, bunu salacağım bak.
Aa burada da var.
Ben oturayım, bunu salayım.
Burada da var. Bunlar anne böyle çok aşırı büyümeden alacaksın.
Hı hı.
Kartlatmadan. Hani bu bak dana dili.
Hı.
Dana dili bak yaprakta.
Ha, görüyor musun? Aha çek.
Üstüme atarsın. Dana dili gördün mü? Pıs dedi.
Fıstığı.
Sana burun kaldırıyor.
Ne?
Gördün mü? Aa, nereye atacaksın?
Git be. SENİMİ DİNLİYECEĞİM ben.
Az var.
Ben korkan kim? Senden korkan kim ya?
Şey bunların dibine şey döktün ya zarar veremiyor görünüyor ama. Renkli yine gelmiş oraya. Desenli bir de.
Fıstığı la elimi görmüştü.
<laughs> Sinirlenmiş sana. Ah, ne güzel sepserin. Sepserin. Sabah serinliği. Aha.
Sabah hasılatı çıktı.
Orada bir tane daha var. Gördün mü?
Ha?
Annem salatalık körü arkadaşlar. Fazla salatalıkları göremez.
Veremez mi?
Bak o arada bir tane daha var. Eğil.
Şu mu?
Küçüğünün büyüğü yanında. Göremedi.
Şu anne. Anne ha. Çiçeği burnunda. Görmedin değil mi onu?
O küçük. Gördüm onu. Hadi. Ver. Allah'a şükür olsun yarabbim. Ama şükür olsun verdiğin nimetlere.
Evet. Ektik. Diktik. Yiyoruz.
Yiyoruz. Ektik, diktik, yaptık.
Yiyoruz.
Yiyoruz. Aha.
Bunlar da dökmeye başlamış.
Ektik, diktik, yiyoruz. Bak bu yerde bir sürü salatalık var ha. Yerde dökecek bunları.
Bunu bak anne buraya da geldi. Dökmüş burada. Bu başka hani desenli fasulye.
Bu er fasulye, bu şuradan aşağı sermayen fasulyesi. Bir çeşit.
Ne kadar sivri var bahçenin içinde.
Babam bunu sevdi, tohum bırak diye.
Bahçenin içinde ne kadar sivri var.
Sabah da birbirinden şaşmayacaksın. Adamı dinlemeyeceksin. Ben salatalığı buraya yapayım, evin duvarına vuruyordum.
Evet.
Ahırın duvarına çalı dayıyordum. Şimdi oradan yukarı salatalık arayacağım.
Kolay buluyorduk bir de burada.
He. Yapacağım ya ölmesin.
Bir de şey bu ahırın arkasını salatalık çok seviyordu.
He. Birbirine yeni marul ektim ha.
Ha tohum marul çıkmış.
2 günde çıktı.
Bunların tohumları ne olacak?
Oradan tohum olduğu yere dökülecek. Aa baksana biberim daha.
He, küçük çıkmış. 3 burun.
Aha üç buru.
3 burun biber.
Daha. Bir daha gelince biber toplarız. Bu fasulye toplayayım ben sana.
Babam da şey yapıyor. Kümes temizliyor. Annem artık buzdolabı, anneme diyorlardı ki o buzdolabı orada dışarıda niye duruyor? Şimdi mesela çamaşır makinesi <laughs> dışarıda niye duruyor?
Çamaşır makinesi de bozuk buzdolabı da.
Buzdolabı yine çalışıyor ve yazın içine su koyuyoruz ya.
Benim 3 tane çamaşır makinem var. Biri bozuldu gitti akşam. Bu da bozuk.
Bu da bozuldu.
Onu vereyim dedim tamirciye, ben ne yapacağım onu dedi bana.
Annemin lila çiçeği açmış burada.
Kendiliğinden.
Kendiliğinden çıkmış bu çiçek.
Bunları fazla çekirdeklemedim.
Aynen salatalık çok fazla büyümeden koparıp yiyeceksin. Bu sefer acımsıyor.
Çekirdek var. Köy salatalığı çünkü.
Aynen. Anam kızlar.
Al al al.
Al al. Gel.
Evet, sabah işleri devam ediyor. Tavuk yemleme, kümes temizleme, inek sağma.
Hadi. Aşağı yerinize. Yerinize, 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 yerinize. Gel, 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 gel.
Sabah 5.30'da kalkıyorlar.
Bu yana, bu yana. Bu yana git.
Vallahi cüceler ben gittim geri gelene kadar kanatlanmışlar.
Ha?
Gel. Bu yana, yerine, yerine.
Maşallah değişmişler yani.
Yerine. Yerine, yerine, yerine.
Yerinde birler. Mevlüde öyle yaptım ya, öyle rahat ettik işte.
Bak, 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 bak.
Tabii.
Gel, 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 gel.
Ha, gelin bakayım çabuk. Şunları tavuklar istemiyor.
Ha.
Büyükleri mi?
Ha. Bir de onları da yerine atayım.
Çadırda kapat baba arayı.
Aynen geçsin kapatacak.
Kapalı da az dur şimdi.
He, ben onlara pancar toplayacağım. Bir pancar yiyorlar dışarıdan koyuyorum da.
Küçükler mi?
Hı hı.
Susamışlar sabaha kadar, diğerleri de su içiyor. Hı. Şimdi o arayı babam kapatıyor arkadaşlar. Diğer civcivleri salmak için diğerleri birbirleriyle kavga ediyorlar. Bak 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 bak. Şimdi küçükleri salacak. Annem de civcivler için lahana kırıyor. İsviçre'de bile lahana ekiyorlar anne. Bir arkadaş var, kanal sahibi de. Bahçesi var İsviçre'de hayat diye.
Orada o Karadenizlidir kesin.
Yok, Muğla'lıymış kendisi.
İşte biliyor yani lahana.
Buradan selamlar sevgiler İsviçre'de hayat diye. Ama bağ bahçe yapıyor köy gibi. Almanya'da da var.
Bu taraftan gitmeli.
Yok, Almanya'da var. O Karadenizli, Giresunlu mu Ordulu mu ne?
He.
Onun da bahçesi var. Köy gibi hayat yaşıyor. Geçen gün şey yapıyordu.
Alışmış işte bu tarafa.
Kirazdan turşu yapıyordu.
Oluyor ya.
Ha, kirazdan, sarı kirazdan turşu yapıyordu.
Tuzlayacak sadece.
Çok güzel bahçesi var. Almanya'da bir köyde yaşıyor herhalde.
Olabilir.
Böyle lahanaları var, bahçesi var, fasulyeleri var.
Buradan selam olsun Almanya'daki bütün Türklerimize.
Hepsine selamlar.
Hepsine selam olsun. Yurt dışındakilere, gidin ne kadar memleketlerini özlerler. Yapacak bir şey yok.
Aha bu fasulye şey değil miydi? Enli fasulye. Aha bak. Gördün mü anne sen bunu? Ama bunun yemeği lezzetli olmuyor anne ya.
Erken topluyor.
Turşu sanki bu, turşu için.
Konserve.
Konserve için.
Şey fito fasulyesi.
Evet.
Patates sökülecek.
Çok çabuk pişiyor.
Çok çabuk pişiyor. Bunu bu haldeyken toplayacağım.
Ama bunu böyle değil de şöyle kıyarak yapıyorsun ya sen, domatesli sarımsaklı öyle yapacağım bunu yemeğini.
He. Az da burgul koyuyor.
Ama bal kız en lezzetlisi anne.
Aa, orası hep balkız.
Geçen verdiğim fasulye çok lezzetliydi.
Kime?
Topladık ya geçen ilk fasulye. 10 dakika sürdü pişmesi.
Bu arka taraf. Aha bak.
Mustafa inanmadı, bahçeden mi diyor.
Gerçek mi?
Ha, çok güzel dedi.
Aha bak.
Aha.
Bu şu anda yiyecek. Bunu ileri fazla yollamayacağım.
Aynen, fazla ileri yollama gitmesin.
Yok, kartlamaya dönüyor. Kabuğu şey oluyor o zaman.
Ya işte biliyorum ben onu. O yüzden dedim.
Köyde durursan böyle şeylerimiz oluyor. Şehirde oturursak pazardan git al.
Ha.
Heh. Bir ineğin oluyor, bir yumurtan oluyor işte.
Duvardaki çiçeklere su veriyorsun değil mi anne?
Aha. İyi bir su veriyorum, oradan altına damlıyor.
O çiçek iyi ya. Yaz kış o çiçek güzel açıyor sönse de.
Hortumu tuttum geçen gün. Oradan aşağıkine su iniyor.
Dışına da su eklesen yine şey yapar. Çeker yani.
Aha. Pembe gülün öbürü de açıyor. Öbür taraf. Ben bunu Samsun'da bakıyordum öyle milletin balkonunda.
Ha, pembe sardunya.
Aha.
Aslında köyü komple sardunya yap. Çok güzel sardunya ya. Güzel bir çiçek yani.
Artıracağım bundan. Sabahtan işim bitsin dedim. Soba yakacağım. Merdiven başına kaldırdım sobamı, gördün mü?
Hmm.
O da patates biber güzel. Evden peşime düşer diye. Gelin bakayım hoppaş. Hoppaş size hoppaş.
Baş. Bak bak bak.
Bu ne o siyahın başına bak.
Sanki şey takmışım, kunkil. Yumurta yapacak herhalde, çıkıyor bu tavuk herhalde.
Ha, tamam. Gelir mi? Gel. Oo, şunun içine bak. Evet, bunların su kapları temiz değil.
Yeni doldurdum ben daha.
Aha bunu.
Bitireyim kızım. Yakaladı. Ya yakaladı değil mi?
Sinan'a dedim ki kalk cüceleri bu sabah sana topla diyor.
Bir kere de en küçüğü, en küçüğü, en küçüğü çakalı kaçmış burada.
Hiç oralıklı değil.
Daha var mı?
Nereye gidiyorsun Gopbaş? Bak.
Bak bak. Kavga yok.
Kavga ediyorlar bak.
Şiddete hayır. Kavga yok.
Anne şu tavuk.
He?
Şu tavuk.
O tavuk.
Çok güzel bir tavuk.
Çok uslu kızım benim.
Seyhan öbürlerini görse Mevlüt'e şaşırıp gider.
Hangisini?
Gidenleri.
Gidenlerin üçü ikizdi.
300. Ha.
Çok güzeldi, 300.
Bak şimdi uçuşa bak.
Bunlar aynı duruyor ya.
He.
İyi iyi.
Yumurta yumurtaya değişiyor. Organik.
Atıyor mu?
Yumurtalar daha çabuk büyüyor.
At daha çıkacak bunlar şimdi.
Öbürü organik.
Bunlar çiftlik yumurtası.
Kır kır altına kır.
Bunlar organik.
He.
Öbürü makine.
İşte bunlar erken çıkıyor. Bunlar zamanında çıkıyor.
Saplarını niye atıyorsun?
Atmayayım ki.
Atmıyor.
Ha, bunları da atın.
He. Git.
Gelin bakayım. Gel.
Ha yatmış.
Günaydın. Gel. Gel.
Uy, da, ay, tavuğun başına basıp da geçiyoruz.
Tavuk yok da o yüzden.
Ha.
Ayağa kalksın o da. Kalk kız oradan.
Ana su mu vardı lan?
Bulyon günaydın.
Gülhanım yumurta etmez, yumurtasızım ben.
Günaydın Bulyon.
Gel kızım. Gel hadi. Gel uslu kızım benim, gel. Şu pola gidip de oraları engellemiyorsun. Hayır, hayır, hayır.
Bayağı.
Direkt yatmaya geçiyor ya.
Orayı engelliyorsun sen.
Bayağı.
Hayır, ben kürk istemiyorum. Bakamıyorum çünkü.
Bu sene çok cüce yaptık.
Kürk istemiyorum. Anlatamıyor mu sana?
Dinliyor.
Ne? Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Gel.
Ama sıra bende anneciğim diyor.
Yok, bakamıyorum daha. Gözlerim kararıyor, başım dönüyor.
Yumurta yok mu? Onu da benim şansıma yatıralım. <laughs>
Onu.
Aha.
Su mu var evde?
Ha ya.
He bu sana civcivler çevirme sakın.
Hiç kurcalama. Hiç kurcalama oğlum. Sinan elleme.
Onlar akşam yerine geçince yaparsın.
Aynen şu yırtık avrası.
Bırak.
Bunalıyor ben Mevlüt'e sabaha kadar sıcak, bizim kapılarımız açık.
Bak şimdi.
<laughs> Hiç ses etme, hiç ses etme.
Bu benden inattır bakın.
Ama güzel gürg olacak demek ki. Anne bak hemen yerine gidiyor.
Kı.
Bu ilk kez mi yatacak?
He.
Anne yatır bunu benim adıma.
He sen adam yatırayım, sen bunu bakarsın.
Elleme elleme.
Yok lan yok, bakılmıyor. Bak oraya böldüm.
Ama güzel şey anaç orada tavuk.
Oraya böldüm. Dövüş ediyorlar. Baydılar bizi ya.
Onlar büyür ki bu çıkarana kadar 21 günde.
Şu sinanlıklar olmasa yatırırdım.
Yok bunlar 21 günde bu yana geçer.
Yumurtamız da yok.
Olmaz.
Seyhan.
Hı.
Ham tane doldurdum o şeyin üstüne.
Tamam. Yediler mi?
Ama yiyorlar bak, yerden yiyorlar, içine vurmadılar.
Acıkınca bulacaklar.
Karınları tok içerideydi ya o.
Acıkınca yer onlar.
<coughs>
Fındığa bak.
Arkaya ne zaman geçti ya?
Altı şuradan alttan geçiyorlar.
Ha. Haydi benim başım dönüyor eve.
Ha şurayı şöyle yağmur mağmur
Tansiyonumda sorun var.
Günaydın Şahi.
yağmur.
Şahi bana doğru geliyor. He Şahi.
Oğlum. Buğday var orada bak tabağı tavada. Bunlar da ham tane yemeği yiyor, ne yapacaksın?
Daha ben öbürünün içine koy dedim ya.
Ya onu yapacaksın kenarlarını sen.
Şey civcivler bu horozdan mıydı anne?
Aha.
Hmm.
Hepsi horozdan. Büyükler.
Ama dışarı çıkmasa iyi.
Bunlar.
Güzel bakarsa cins horozu olur.
Yakarlar. Bakılıyor da.
Hadi gidelim.
Bakılıyor.
Siz gidin, benim işim var daha.
Ne işin var?
Bir balya samanla bir balya ot indireceğim.
Tamam indir.
Ha burayı gel de kapatayım ben.
Kapa kapa çıkma hazır. <laughs> Annem ahır etekliğini çıkartıyor. <laughs> Babam da arada bıraksın. Şuraya asmasın şu girişi anne.
Sinek geliyor.
He?
Sinek geliyor.
Ahıra koyuyor. Şey dolaba.
Aa bak kız.
Burası balkız.
Balkız. Balkız geç olacak herhalde değil mi?
Seyhan. Şşş. Az bekle, az zamanı şu an.
Anca büyüdü daha.
Saman indirecekmiş.
Aa, beni saman etsen şimdi.
Zaten bir taraf olunca bir taraf azıcık geç olsun anne.
Tabii canım hepsi bir dökme dökecek ya.
Hepsini bir anda nasıl yiyeceğiz?
Ne yapacağım ben onu ya?
Patatesler yatmış dün akşam yağmura.
Ya onlar vurmaya başladı yavaş yavaş.
Artık sökülecekler sonra.
Vurulsun diye.
Sökelim bakalım ne kadar patates. Mustafa köyü özlemiş ama gelemiyor.
Yapacak bir şey yok.
En çok Zümrüt'ü özlemiş. Ne yapıyor kızım, ne yapıyor kızım?
Zümrüt. Herkes zümrütü seviyor.
Hani diye videosunu çekmedim Zümrüt'ün bakayım. Bak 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 sakat ayağıyla nereye çıkıyor ya.
Mecbur çıkıyor. Ha buraya basma.
Sanki azıcık iyi gibi dizine. Seyho sabah sabah aç karnına tutuyor ha.
Herkese dizinden ameliyat olacağım diye. Belki olmayacağım.
Doktor ameliyat dediyse adam tabi ameliyat diyecek. Ne diyecek ya?
İyi olur belki de onlara.
Bir umut.
Dalın daha alt dallarını kesmeyeceğim.
Niye? Tut yemek için mi?
Ha. Sen mi?
Yok yok sabah aç karnına ben yemem. Şekerli şey yiyemem aç karnına.
Anam yatmış ya la.
Sünnet mü?
Hemen yatar hemen.
Sabahtan kalkıp.
Bir böyle durgun gene zaten.
Uykusuz.
Aynı yatar.
Böyle duruyor.
Geviş. Geviş tane ot koyacağım şimdi önüne ona.
Uykusuz. Mevlüt hiç sabahtan kalkmayı sevmiyor. Uyatıyor da bizim götüme şöyle bir baktı.
<laughs> Yattığı yer.
Geldiniz mi ya? Biz daha uyuyacaktık.
Seyhan Seyhan.
İçeri saldı anne herhalde şeyi.
Şimdi düşmedi bir
Yok ya bu adamda pek akıl yok gibime geliyor. Ha. Ben gelmeden niye salıyorum? Baş aşağı düşeceksin oradan ya.
Dibine atsana beyin içine ya. İtiklesene dibine dibine.
Danayı korkutuyor.
Daha diyor havada ne iniyor? <laughs>
Ha. Ha.
Ne güzel. Korktun mu?
Korktu.
Korktun?
Otta mı indireceksin? Sayı saman mı?
Züleyha.
Züleyha mı?
Züleyha.
Zümrüt ya hani az çiçek karanfile bak nasıl bakıyor.
Karanfil ne içtin kızım? Ne? Sen ağladın mı bana vermediniz diye? Baban ona yaptı ilk önce, bu böyle etti. Vereceğiz dedim, vereceğiz. Vereceğiz dedim. Bu her sabah ne yapıyor biliyor musun? Ama her sabah. Ona veriyoruz ya ilk önce. Biraz kuru veriyor baban ona, bunu az ıslak oluyor. Yemiyor bu, beğenmiyor ıslak.
Hani bunun başına da olur başlık.
Olur. Buna göre değil yani. Baksana. Baban şimdi buna yapıyor ya ama her sabah oluyor. Babam buna yaparken bu boşaltma yapıyor. Her sabah aynı.
Karnını boşaltıyor.
Karnını boşaltıyor. Nasıl beceriyorsun o işi?
İşte.
Sen yapıyorsun bu işleri. Yayılır bugün benim kızım, serin hava.
Zümrüt yukarı bak yani kim geziyor?
Çağır Elbey, çağır.
Gümrük. Gümrük. Me me. Hani kızım, hani kızım, hani kızım. Gümrük. Ben seni gidi seni.
Kim çağırıyor kızım? Çağır çağır.
Me me me. Aha, aha, aha.
Gözüne şey gidecek kız ama.
Bakayım.
Çok tatlı bu.
Ya başımın bir şeyini getiremediniz. O nereden olacakmış benim kızıma ya? Benim kızımın boğaz halkasıydı.
Ceylan da kendini yalıyor.
Ceylan. Nasılsın? İyi misin? Benim Ceylan'ıma göre kız o. Kakullu kızım, kakullu kakullu.
Bak toz uçuyor ya şey saman ineğe öksürtüyor.
Ay çok hassassın ya. Öyle böyle değil. Gel evde yaşayalım senden o zaman.
Aha, aha ot iniyor Zümrüt ot. Yalanıyor Zümrüt'e bak Zümrüt'e. Ot iniyor kızım ot.
Seyhan, tut ileri doğru, ben salacağım.
Hı.
Sen git. Senin tarafa git. Git git git. Sen de tarafa gitsene kız.
Tamam sus be.
Senden tarafa senden.
Git. Git. Al kenara daya git.
Kokluyor kokluyor bak otu kokluyor.
Daya oraya. Suya vurma ha.
Kış gelmeden otları bitirdin Erbey.
Daya.
Millet hep yola atıyor malı.
Haydi. Haydi millet yola hadi.
Erbey'in malları az kalmayacak.
Ha şimdi bir şey yarayacak ha merdiven.
Suya vurmasın.
Gözüme vuracak.
Bak görüyor musun sen? Görüyor musun?
Ha şimdi nasıl ineceksin orada?
Kim?
Sen.
Merdiven yok mu burada?
Anam merdiven çekti gel anne buraya. Yat uyu Zümrüt yat.
Onu da küt diye atar benim kafama. Erbey sarımsağı aldın mı?
Ne sarımsağı anne?
He?
Bak.
Dur orada.
Ben ona 1 kilo sarımsak al diyorum. O gidiyor 2 kilo sarımsak alıyor.
Hani
Ha, asacak oraya.
Az oraya kurusun.
hala he ve av merdiveni daya.
Fırlat.
Merdiveni yerine daya. Abri dayasın, abri yazsın.
Yağmur görmesin.
Yağmur görmesin, içeri as içeri.
İçeri az. Hem biri görürse müşterisi çok çıkar.
Sarımsak ucuz bu sene ya.
10 lira. Araba kapıya gelmiş 10 lirada.
He.
Bol bol turşu yaparsın diye.
Şey Emre annem böyle yaş almış. Balkonda kirbit gibi kurumuş sıcakta.
Kurur. Kurumaz mı?
Ama şey yani dişleri o kadar güzel ki.
Ya bu arabada pek beğenmiyorum ben.
Çok güzel. Ben ha iki kere taratol yaptım, aldım ondan.
Anam benim sarı çiçeğim yola vurmuş.
Çok güzel. He. Onu geri şey yapsan bayağı uzamış.
Geri bağlayacağım bu tarafa.
Ama orası hendek, oraya bir şey giren olmaz ki.
Bakımsız görünüyor da.
He.
Şu tavranın yanında gül vardı bunun gibi. Onu kestim aldım baba.
Dondurma gül mü? Niye?
Hep üzümü tepeye sardım.
Bir de arada kalıyor.
Arada da kaldı orası.
Başka yere şey yapsaydın.
Daha duruyor. Ne yapacağım ya gül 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 de. Gül de bir yere kadar. Her yer çiçek.
Şuraya dik.
Başını yana çevirden çiçek var.
Şuraya dikseydin. Olsun daha iyi işte. Şey tut da düşmesin.
Bu bacak iyi olur mu sen malığa çıkayım?
Hiç de iyi olmaz. Belki
Arı kovanı gibi çalışıyor.
acık dinlenmiş olsa.
Dinlenmiş olsa bacak iyi olurdu.
Aynen.
Dün koltukları taşıdık sağa sola.
Bir de koltuk geldi. Evdeki koltuklarını Samsun'a göre buraya getirdin.
Samsun dolu, bura dolu.
Tasvir hep çiçek.
Şuraya çiçek. Şimdi hala tut var ya.
Tommy. Günaydın. Ne haber Tommy?
Tommy'nin sahipleri daha uyuyor. Değil mi oğlum?
Tabii canım.
Tommy.
<laughs> Sanki ben daha uyu.
Şşş. Moralin bozuk.
Motor geliyor motor. Bak. Bak bak. Ne yapacaksın oradan beri bak. O oyun yapıyor ya bence.
Uçtu gitti bak. Ha. Ama bütün adamları tanıyor.
Bu abi su salıyormuş değil mi anne yukarıda?
Ha, arabayı aç. Ayaklarımı yıkayayım mı?
Ha, Almanya'dan araba geldi.
Geldi. Öleyim millet. Tepelere bir ev.
Almanya plaka.
Tepelere bir ev yapılıyor. Aklın hayalin durur. Bir görsen, bir çıkabilsek de bakabilsek oralara. Ya üstü de şey görüyor musun?
Eşya getiriyor üstünde.
Mevde yukarılara bir eski koltuklar, bir buzdolapları gidiyor. Herkes ev değiştiriyor. Değiştirmek güzel bir şey ya.
<laughs> Yenilik iyi bir şey.
Ha, yenilik iyi bir şey, ev değiştirmek iyi. Aynı eşyayla olmaz boyuna.
Demek ki çarşılarda evde şey değiştiriyorlar mobilya.
Aynen.
Yukarı götürüyor.